şeye inan ki onun parmağını öyle yapmıyor. Hmm. O şeyi yapıyor. Ay bak, bak bak bak. Aa, o Benim sadece bir şey oraya yer. <laughs> yer seni ha yer yer. Isırır seni ısırır. Olabilir ha. Hı. Ela gel buraya. Yakmıyor da. <laughs> Çocuk olduğunu da. <laughs> Sanki hiç hayvan görmemişiz ya. Balabeyin içinde görmedim. 2 3 yıldır da tavuk görmedim. Uzun yıllardır ben de görmemişim öyle canlı canlı. Çocukken görmüştüm. Ama çok güzel. Pişirip yesek. Gel seni de pişirebileyim kız. Erkek pişiriyor. misin kız mısın? Her Erkek. Erkek. Yani. Erkek. Kız senin. olanı dışarıda geziyor. Evet. Hatunlarını koruyor. Hmm. Seçoz niye yani?